Canın demişlerdir. Çıkana kadar sohbet edecek. Canı çıkana kadar. Çünkü ya işte efendim ben sohbet ediyorum. Hayır, sen etmiyorsun. Ya çeşme gibisin. Verirlerse akıyorsun. Kablo gibisin. İçinden geçiyorsa elektrik canlanıyorsun, canlandırıyorsun, hizmet ediyorsun. Neresine ben diyeceksin. Nerelere ulaşırsak ulaşalım. Hangi kuvvet ve kudretin bizim üzerimizden dahi izharına şahit olsak, hep tenezzülle, hep merhametle ve buraya şükrederek bakmak lazım. Kibrederek değil. Biz kibretmezsek o kibriyanın buradan daha da kudretli geçişlerine şahit oluruz. Biz de bundan sadece memnun kalırız. O da bizden memnun kalır. Neden? Sistem çalışıyordur. Sen araya girmemişsindir. Araya girenler burada kısa devre yaptıranlardır. Nefsinin kibrinin havasına kapılanlardır.